Merhaba. Ee, ben geldim. Bir buçuk ay sonra geldim. Bir buçuk ay sonra burun ameliyatı videomu, sürecimi anlatmaya hazır olduğumu düşünüyorum. Çünkü burnumun bayağı iyileştiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir bakın burnuma. Bence bayağı iyileşti ve bence çok hızlı iyileşti. Ben bu kadar hızlı iyileşmesini beklemiyordum. Ee, çünkü bunun oturması altı ay, bir yıl falan diyorlar ya. O yüzden ben bir buçuk ayda bu kadar hızlı bir iyileşme beklemiyordum. Hatta bir buçuk ayda bile değil yani ben e, on beş on yedi gündür videoyu çekeceğim, videoyu çekeceğim diye erteliyorum işi. Hatta e, bir ay olmadan falan da çekebilirdim. Ama hani bir, bir ayımı doldurayım diyordum. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Yani kendi cildimden vesaire. Benim cildim çok hassas ve çok kuru bir cilt. O kadar hassas ki bir kere abim benden böyle bir sert bir makas almıştı biraz. Ve orası benim morarmıştı, kızarmıştı falan bayağı. O kadar hassas yani. Ben de benden makas alsanız benim cildim morarır gibi bir tabir yürüttüm, uydurdum. Hassas olduğu için de ben zaten suratımın morarmasını bekliyordum. Biliyorsunuz artık o kadar çok morarmıyor suratlar. Ee, ama ben yine de bir morarıklık bekliyordum. Ve beklediğim gibi de oldu. Hatta benim e, gösteririm fotoğraflarını falan eklerim anlatırken. Ee, buralarım da morardı, şuralarım. Bunun sebebinin şey olduğunu düşünüyorum. Ya maskeden ya da hani tutuyorlardır muhtemelen suratımı. O yüzden morarmışlar. O kadar hassas yani. Ee, ama bir buçuk haftada falan geçti morarıklıklarım. Çok sürmedi yani. Kalıcı tek şey kaldı bir rahatsız eden. Göz altı da halka oluştu. Koyu halkalar oluştu. Bu herkeste oluşuyormuş ama. Yani yapacak bir şey yok. Ama bu da geçiyormuş bu arada. Bir yılda falan. Olur yani. Ben çok bir bakın şu an makyaj var suratımda. Ve beni o kadar rahatsız etmiyor açıkçası. Ama bazen de çok rahatsız ediyor. Neyse. En başına gelelim sürecin. Ameliyattan başlayalım. Hatta ameliyata girmeden önceden başlayalım. Benim bir anda gelişti ameliyat olma. Yani ameliyat olmayı hep istiyordum. Ama hani bu benim için çok hani uzak bir tarih, imkansız bir tarihti. Ama bir gün annem aradı, dedi ki ameliyat olmak ister misin? Dedim evet. Tamam, o zaman ameliyat oluyorsun dedi ve bana bir doktor bulmuş.
Fiyatı iyi. Ee, ve ameliyat oldum o doktora hemen. Ee, ve hani ben anneme diyorum ki doktoru ben bir araştırayım falan derken annem doktordan randevuyu almış. Ben doktora görüşmeye gittiğimde benim ameliyat günüm belirlendi. Ee, şeyi imzalar falan atıldı yani. O şey imza atıyorlar ya size işte ameliyattan sonra burnunuzu paylaşacağız, izin. Onlar falan bile imza attı, imza atıldı bana o gün. Ama dok-, ya doktorun Instagram'ında doktoru beğenmiştim. Annem de zaten bana bunu söylemeden önce araştırmış ve beğenmiş doktoru. Bir de ben şey düşünüyordum açıkçası. Benim burnum çok zor bir burun değildi. O yüzden ne kadar kötü olabilir ki diye düşünüyordum. Yani yapması gereken çok, ben çok ekstrem bir burun da istemiyordum. Beni çok tek rahatsız eden, buraya burnumun eski halini koyarım. Eski yeni halini ya da ne bulabilirsem koyarım. Beni tek rahatsız eden o genişliği ve düşüklüğüydü. E bunları da zaten her türlü alacak yani. Geriye ne kalıyor ki? Benim burun deliklerim yamuk değil. Yamuk dikemez herhalde falan diye düşünüyordum. Sonra işte doktorla görüşmeye gittik. Bana bir, yine buraya koyayım, bir profil çıkardı. Böyle olabilir burnun diye. Benziyor mu ona bu arada? Ben onu bayağı beğenmiştim. <laughs> Neyse. Hala şiş bu arada bence buraları. Şiş olduğunu düşünüyorum hala. Şu ucunun. Ben insanlara ilk baktığımda burun deliklerini görmekten çok rahatsız oluyorum. Yani ilk gözüme burun deliklerinin çarpmasını, açık burun deliklerine hiç hoşlanmıyorum ve bunu istemiyorum. Çok kalkık ve domuz gibi bir surat da istemiyorum. Ben yüzüme en olacak, en uygun, bana en düzgün burnu istiyorum. Yani estetik olduğu anlaşılsın anlaşılmasın, doğal olsun olmasın umurumda değil. Ben suratıma olacak en düzgün burnu istiyorum dedim. En yakışacak burnu istiyorum dedim. Ve hani size bırakıyorum bunu. Tek isteğim burun deliklerim yamuk olmasın, burun deliklerim çok gözükmesin. Ve hani çok da kalkık bir burun istemediğimi falan söyledim işte böyle. Ve hani bence oldu da istediğim gibi. Memnunum yani burnumdan. Hiçbir sıkıntısı yok. İşte doktorla böyle anlaştık. Benim alerjik bir şeyim olduğunu öğrendik. Geniz etlerim şişiyormuş. Böyle garip bilgiler öğrendim. Elime ilaç verdi. Elimden işte ilaç verdiler. O ilaç o kadar yaktı ki tam işte şeydeyim bu arada. E, ameliyat olacağım yani. Beni bayıltıyorlar.
O sıra narkoz falan alıyorum. Damar, hem damardan hem hava yoluyla aldım sanırım. Emin değilim. Tam diyecektim ki elim o kadar acıdı ki o elime verdikleri ilaçtan. Ben vazgeçtim diyecekken bayılmışım. <laughs> Diyemedim yani, vazgeçtiğimi söyleyemedim. Bir uyandım, ameliyat olmuşum. Şey diye ağlamışım. Ee, gözlerim kör oldu. Gözümü bozdular ameliyatta falan diye ağlamışım. Narkoz muhabbetine gelirsek de e, nasıl biliyor musunuz? Diyeceğiniz her şeyin farkındasınız. Her şeyin. Her şeyin. Şu an kafanız nasılsa öyle farkındasınız. Sadece umurunuzda değil. Ağzınızdan çıkacak şeyler. Genel bir şımarıklık var üstünüzde diye. Ya şey gibi düşünün ya. Ee, çok sarhoş olmamışsınız da ama sarhoşsunuz gibi düşünün. Ama yani hala daha kendinizdesiniz ama hani çok da umurunuzda olmaz ya, yine böyle bir rastgele davranırsınız ama neyi yapmamanız gerektiğini de bilirsiniz. Tam o evre işte. Çok hani ben çok farkındaydım neyi ne yaptım. Hatırlamadığım kısımlar var ama hatırlamadığım kısımları hatırladığımda da şunu düşünüyorum. Farkındaydım yani. Çok. Neyse, narkozda yani çok e, tedirgin olmanız gereken bir şey yok. Öyle saçma sapan konuşmuyorsunuz. Farkındasınız her şeyin. Ne deyip ne demeyeceğinizin bilincindesiniz. İlk gün çok zor değildi. Ya sürekli buz koymak can sıkıcı. Sürekli işte buz koyuyorsun on beş dakika bekletiyorsun, on beş dakika bir daha buz koyuyorsun on dakika. Ama ben hiç zaman on dakika bekletmedim o buzu. Bir yedi dakika falan atıyordum buzları. Ee, benim doktorum balonlara su koyup vermişti. İki tane balon tutuyorduk. Bazıları eldivene su koyup hani dondurup veriyor. Bazıları şey maskeler takıyor falan. Annem alacaktı o maskelerden ama doktorum gerekli olmadığını söylemiş. Bize almadık. Doktorum en iyisinin balon olduğunu söyledi ve balon tutmamı istedi. Balon tuttum. dört gün tuttum galiba buz. Ama sadece ilk gün çok hani hadi Rabia buz tut diye etrafında çok insan olduğu için sürekli buz tuttum. Sonra annem hatırlatmadıkça buz asla tutmuyordum. Hele eve geldikten sonra uyuyorum zaten. Günüm birbirine karıştı. Gündüzleri uyuyorum. Akşamları uyanığım. Gündüzleri full uyuduğum için, çok uzun saatler uyuduğum için hani altıdan akşam altıya kadar falan bir uyumak. Ee, buz tutmuyordum zaten. Buz tutmadığım için suratım morarmış olabilir. Siz buz tutun. Ben buz tutmadım. Ya buz tutmak o kadar can sıkıcı ki yani. Üf.
Bir saat. Sonra burnunuzu açmanız gerekiyor kırk beş dakikada bir e, serum veriyorlar. Tuzlu su. Serumdan burnunuza şırıngayla su sıkıyorsunuz. Şey olduğu için, tamponlar olduğu için nefes alamıyorsunuz. Onlarla yine nefes alamıyorsunuz bu arada. Tamponlar çıkana kadar nefes alamıyorsunuz. Horluyorsunuz falan söyleyeyim. Çok rahatsız edici. Bence zaten ameliyatın en rahatsız edici kısmı bu. Şey, nefes alamamak geceleri. Kafanızı dik yatmak zorundasınız. Yani nasıl nefes alacaksın ki? Boğulursun. Başka <laughs> türlü. Ben bir de ilk gece bilmiyordum. Kafamı bayağı yatırdım yattım. Kafamın yukarıda olması gerekiyormuş. Ben bayağı kafamı yatırdım yattım, yan yattım falan ama yan yatma muhabbetini doktoruma sordum. Önemli değil o dedi. Dönebilirsin yana sağa sola. Çok önemli değil o dedi. Önemli bir şey değil yani, uydurmayın gibi bir şey söyledi. Sinirlendi hatta buna, kimler uyduruyor böyle şeyler gibi bir şey sergiledi. Çok çok tatlıydı bu arada doktorum. Doktorumun kim olduğunu söyleyeyim mi? Doktorumun Instagram'ını şu altlara bir yerlere yazayım. Merak ediyorsanız bakarsınız. Ben bayağı yattım yani. Yüzüstü yatmayın. Yüzüstü, çünkü ödemin atması gerekiyor aşağı doğru. Yüzüstü yatarsanız gözlerinizde birikiyormuş ödem. Benim yüzüm çok şişti bu arada. Çok şişti. Domuza benzedim. Fotoğraflarımı koyarım sağa sola. Çok şişti yüzüm ama ilk hafta ya zaten evden çıkmıyorsunuz o şeye kadar. Tampon çıkana kadar. Bence çok da gerek yok. Ben öyle dışarı çıkmak istemem açıkçası. Yüzüm çok şişti benim. Gerçekten çok şişti. Görüyorsunuzdur zaten. Şu an koymuşumdur umarım sağa sola. Çok da morar. Ya çok morarmadı. Yani o an çok morarmış gibi hissetmiyordum şeydeyken. E, o an yaşarken. Hani dedik az morardı bile falan filan. Ama benimki ya ama benim morarıklığım nasıl bir morarıklığı biliyor musunuz? Görüyorsunuzdur zaten. Umarım koymuşumdur. Bu kadar görüyorsunuzdur dedikten sonra. Ee, bayağı darbe morarıklığı benimki. Yani bir ameliyat morarıklığı olduğu çok belli benimkilerin. Bazı insanların simsiyah olmuş gözleri. Benimki öyle olmadı. Oluyormuş yani. Benimki öyle olmadı. Benimkinin e, bir ameliyat morluğu olduğu çok belliydi. Buralarım falan da sarardı. Garipti yani. Bu arada şeye gittiğimde, tamponları çıkarmaya gittiğimde üç kişi daha vardı tampon çıkartmayı bekleyen. Onlar da sıfır morluk. Hele bir tane kız ne şiş suratı ne mor ve beyaz ten yani. Normalde hani beyaz tenlerde daha belli olur ya bu morarıklık. Öyle düşünüyorum yani, sanki bana beyaz ten daha hassas, koyu ten daha şey gibi şey mi yaptım şu an?
Renkçilik. Ama demek istediğim şey o değil ya. Beni anladınız. Ya hassas gibi duruyordu. Benim de cildim hassas ve hassas. Yo, benim yengem de hassas. Esmer ama yengem. Tamam. Bundan vazgeçiyorum. Ama hani kendime benzettiğim için sanırım o kız beni çok şok etmişti. Nasıl yani bembeyaz suratın? Niye morarmadın sen olmuştum. Sinirlenmiştim kıza. <laughs> Benim suratım çok morardı. Ama dediğim gibi ben hiç buz tutmadım nerede. Ya neredeyse demeyeyim, annem çünkü izlerse çok sinirlenir. Tuttum buz. Ama bence yeteri kadar buz tutmadım. O yüzden de daha çok morardı. Ama daha çok morarmasını bekliyordum. Ee, daha çok morarmasını beklememe rağmen az morardı. Ama morarıklıklar da çabuk gitti açıkçası ya. İşte bir, bir haftada gitmişti. Ben bir hafta, birinci haftada mıydı? Düşüneyim. Bakın ben ayın ikisinde ameliyat oldum. Onun da stand-up'a gittim. Makyaj yapıp şeyimle falan, bandajımla ve bayağı makyaj yapmıştım da şu böyle gözüküyordu. O, o günün fotoğrafı varsa o günün de fotoğrafını da koyacağım. Var o günün fotoğrafı. Sıfır problem. Ee, dediğim gibi şey, bana tek sorunu nefes alamamaktı. Onun dışında hiçbir zorluğu yoktu. Yani ne bir ağrı, ne işte sızı, gece uyutmama. İlk gece bile mışıl mışıl uyudum. Hatta çok mışıl mışıl uyudum. Keşke bu kadar uyumasaydım. Birkaç kere Arveles içmişliğim var. Ee, başım ağrıdığı için. Ama ben bunu nefes alamamama bağlıyorum. Nefes alamadığım için başım o kadar ağrıdığına bağlıyorum. Bir de çok yattığım için de başım ağrımış olabilir. Ama yine dediğim gibi Arveles'le rahatlatabildiğim bir ağrıydı. Yani öyle hastaneye serum almaya falan gitmedim ekstra. Zorlanmadım yani hiç. Ve ben gerçekten çok acı eşiği düşük bir insan olduğumu düşünüyorum. Buna rağmen e, benim için çok kolaydı. Çok şaşırdılar hatta annemler falan. Benim için bu kadar rahat geçmesine. Herkes bir tık şaşırdı ama iyiydi yani. Gerçekten korkmaya hiç gerek yok. Ama parantez açayım. Benim burnumda ne bir kırık ne bir bir şey. Hiçbir şey yoktu. Benim burnum e, kolay bir burundu. Bana zaten doktor ameliyata girmeden önce, yani ben bayılmadan önce bana dedi ki senin burnun çok kolay, çok rahat olacak ameliyat dedi. Öyle. Burnunuz kırık olduğunda bir tık daha ameliyatlar zorlaşabiliyor. Onları benden dinlemeyin. Onları kırık başka biri çeker videosunu. Ondan dinleyin. Ben, benim burnum kırık değildi. Açıkçası mesela benim abimin burnu kırıktı. Ve kırık ameliyat oldu. Ama ta ne zaman biliyor musunuz? on yıl önce. on sekiz yaşında olmuştu ameliyat. on yıl önce onun zor geçmişti burnu. Ama onun burnu da fıstık gibi oldu. <laughs> Neyse.
Neyse. Başka ne anlatabilirim bunun hakkında? Ee, burnum çok ameliyattan sonra çok yağlandı. Ha, tampon çıkartma mevzusuna geleceğim. Ee, ben tampon çıkartmaya bir hafta sonra gittim işte. Aç ve uykusuz gittim. Dedim ya sabaha kadar oturuyorum, sabah sonra uyuyorum, akşama kadar uyuyorum gibi bir düzenim vardı saçma sapan. Ee, düzeltemedim o düzeni. Sonra işte altıda falan uyumuştum. dokuzda da şeyim vardı. Ee, randevum vardı. Tamponlarımı çıkartacaktık. dokuz muydu on muydu öyle bir şey. iki üç saat falan uyumuştum. Yani iki üç saat uykuyla bir de aç gittim. Tamponlarımı çıkartırken e, tansiyonum düştü. Yani benden öncekiler yine girdi çıktı çat çat diye. Ben yok işte tamponumu çıkartırken bir ayıl bayıl, bandajını çıkartırken ayıl bayıl, işte yıkarken ayıl bayıl. Biraz tansiyonum düştü çıktı. Buradan da ne kadar narin bir insan olduğumu anlamış oluyoruz. Bak buna rağmen dediğim gibi ameliyat çok kolay geçti. Benim tek sıkıntım tamponlardı. Ta- bak tamponları çıkartırken falan da canım acımadı bilmiyorum. Ama tansiyonum düştü. Ama aç olduğum için olabilir dedi doktor. Ve oluyormuş genelde. Ama çok bir sıkıntı değil. Sizi iki dakika yatırıyor böyle. Siz iki dakika yatıyorsunuz. Ha tamam diyorum kendinize. Acı falan yok. Yemin ederim. Bir bak yemin ederim acı sıfırdı. Niye bu kadar <laughs> yemin ediyorum? Ya korkmayın diye söylüyorum. Bunu istiyorsanız da yapımız, yapmamamızın tek sebebi e, acısıysa diye söylüyorum. Herhangi bir acısı yok yani, kolay bir ameliyat süreci. Suratımın şişliği de bir haftada falan geçti ya. Hepsi bir haftada geçti. Ben bir haftada iyileştim arkadaşlar. Ben bayağı iyiydim zaten. Benim hiçbir sıkıntım yoktu. Ben ameliyattan sonra da iyiydim. İlk gün daha iyiydim bayağı. Normal. Hayatıma devam ediyordum yani. Hiçbir sıkıntı yoktu. E, duş alamamak beni çok rahatsız etti. İşte bandajlar çıkana kadar e, suyu dokundurmuyorsunuz ya. O sırada işte saçlarım çok kötü. Saçlarımı yıkayamıyor kimse. Sadece anneme diyorum ki saçlarımı yıkıyor. Önünü yıkıyor, arkasını yıkayamıyor. Saçlarım berbattı. Bu beni var felaket yaptı bu durum. Saçlarımın kötü olması benim moralimi çok bozdu sadece. Ama ben hiç dışarı çıkmadım ya. Bilmiyorum. Dışarı çıkma gereği duymadım öyleyken. Bir kere işte şeye gittim. Stand-up'a gittim. Onun dışında bir dahaki çıkartmamda da çıkaracağım bu bandajları deyip çıkardım. Bandajları bir hafta tutmadım ben. Beş gün falan tuttum. Masajlar vardı. Biliyorsunuzdur zaten. Söyler doktor böyle böyle bir şey. Böyle masaj yapıyorsunuz. E, doktor bana bu masajı ilk gösterdiğinde benim tansiyonum düşmüştü ama zaten tansiyonum düşüktü. Yine. <laughs> Ee, sonra bir süre ben bandajları çıkardıktan sonra e, çok hassas oluyor bu arada burun. Mesela makyaj süngerini buraya değdirdiğimde bile bir tık canım acıyordu yani. Çok değdiremiyordum, dokunamıyordum. Ama şu an mesela bir buçuk ay oldu. Vallahi her şeyi yapıyorum burnuma. Önceden benim için şunu yapmak var ya, ilk haftalar imkansız. Burnuma şöyle dokunamıyordum ilk haftalar. Ama şu an sıfır sıkıntı. Ve ben burnum o kadar çok darbe yedim ki. Sert bir darbe yemedim ama daha eve geldiğimin ilk günü işte uyuyorum. Yorganı atacağım üstüme, işte pikeyi atacağım üstüme. Dizimi burnuma vurdum. Şaka mı? Dedim ki şu an burnumu kırdım herhalde tekrar. Acımadı ama bu arada. Acıdı da. Çok acımadı. Çıktı sandım alçı falan. Hayır, bir şey yok, bir sıkıntı olmadı. Sonra var ya, o kadar çok darbe aldım ki burnuma. İşte heyecanlanıyorum. Elimi böyle çat diye çarpıyorum. Burnumun yerini zaten bir süre öğrenemedim. Bir garip geldi yeri. Hani alışık olduğum yerde değil burnumun ucu. <laughs> O yüzden hani burnuma bir tık alışmak bir süreçti. Bir ara e, burnum ödemliyken suratım çok tuhaf geliyordu. Ama suratım şimdi hiç tuhaf gelmiyor kendime. Arkadaşlarım da bu arada suratıma çok çabuk alıştı. Annemler, ailem falan da suratıma çok çabuk alıştı. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Babam fark etmedi bile. Size yemin ederim babam ameliyat oldum bilmiyordu. Ameliyat oldum. Sonra iyileştim falan. Bandajlar çıktıktan sonra gördü beni. Fark etmedi. Bana diyor ki burada dikişim var. Senin diyor burnunun altında ne var diyor. Bir şey kalmış galiba orada. Dedim dikiş. Ameliyat oldum ya ben. Ben ameliyat oldum da dikiş kalmış. Ha öyle mi falan yaptı. Fark etmedi babam ameliyat olduğumu. Sura- ama abartı babamın fark etmemesi. Ama bence çok da suratımın değiştiğini düşünmüyorum. Ama yani değişti bu arada. Hiç değişmedi desem yalan. Ya da ben eskiyi çabuk unuttum. Şu an zorlandığım kısımlardan ve bir süre daha zorlanacağım kısımlardan bir tanesi burnu, burnunuza suyu şuradan atıp şuradan geçirmeniz gerekiyor ya burnu temizlemek için. Çok zor. Ama bu normalde de zor. Geninize su kaçması çok zor olay. Ben çok konuştum, çok susadım, su içeceğim. Su molası. Burnunu yıkamak bir tık zor. Ya onun dışında gerçekten bir zorluğu yok. Ne anlatabilirim başka bilmiyorum. Sorularınız olursa soru sorun bana, sorularınızı cevaplayayım. Ama dediğim gibi genel olarak çok kolay bir ameliyat olduğunu düşünüyorum. Ee, hiçbir ağrı, hiçbir sızı çekmedim.
Morardım çok, şiştim çok ama bir haftaydı. Ee, moralim çok bozulmuştu bu arada bir ara. O ilk haftalarda. Çünkü üç gün oldu, dördüncü gün oldu. Abi inmiyor bu morluk. Dedim herhalde inmeyecek. Böyle kaldık. Yani ne zaman iyileşeceğim ben? Olmuştum ama iyileştim ya. Unuttum şimdi onları hemen. Çok da hani sonra mesela dedim ki e, iki hafta sonra çekerim bu videoyu diye düşünüyordum. Bir buçuk ay olmuş ben videoyu çekene kadar. Unutmuşum yani, çabuk geçmiş. Sadece o süre zordu. O iyileşmeyi beklemesi zordu. Nefes alamamak zordu. Hala nefes alamıyorum bu arada. Hala çok iyi nefes alamıyorum ama kolay açılıyor burnum. Ama kolay da kapanıyor. Benim zaten nefes problemim vardı bu arada. Ee, hala var. Geçer diye umut ediyorum. Doktoruma gözükmedim. Bir ay sonra gel demişti. Unuttum gitmeyi. Ne diyecek ya bana? İyi güzel olmuş deyip yollayacak diye düşünüyorum. Bakalım, daha bir buçuk ay oldu dediğim gibi. Altı ayda oturduğunu söylüyorlar. Altı ay sonra güncellerim sizi. Yani beş ay sonra, dört buçuk ay sonra güncellerim sizi. Sorunuz varsa bana soru sorun. Ee, seve seve yanıt. Zaten yeniyim. O yüzden e, kolayca görürüm ve cevaplarım sorularınızı. Dediğim gibi korkmanıza gerek yok. Ama tekrar söylüyorum. Benim burnum kolay bir burundu. Benim burnum kırık değildi. Ee, çok kemikli, çok e, şeyli, kemerli bir burun değildi. Tamam vardı evet. Ama zor bir burun değildi. Bana zaten dok- gözüktüğüm tüm doktorlar bunu bunları söylediler. Senin burnun kolay bir burun diye. Çok zor bir burun değil. Benim kuzenim de e, estetik cerrah burun ameliyatı yapıyor. O da söylemişti bana senin burnun kolay bir burun diye. E, benim bu güvencem vardı. Bu şekil olarak bahsediyorum bu arada, istediğiniz gibi mi değil mi konusunda. E, ben şeklinin her türlü eskisinden daha iyi olacağını biliyordum. O yüzden şekil olarak çok korkmadım. Benim korkum e, dediğim gibi çok e, şey bir insan olduğum için, dayanıksız mı denir? Biri olduğum için ameliyat sürecini atlatmaktan korkuyordum. Ama gerçekten kolaydı. Daha ne kadar hani ikna edebilirim bilmiyorum size kolay olduğu konusunda. Hiçbir ağrısızı çekmedim. Sadece şiştim. Belki fotoğraflar sizi korkutabilir ama ee, bir, bir hafta sonra hepsi geçti. O şişliğin, o morluğun altında bir ağrı, bir sızı yok. Beni rahatsız eden hiçbir şey olmadı. Ben mışıl mışıl uyudum. İlk gece bile mışıl mışıl uyudum.
Ee, ilk günden neler neler yedim, içtim. Hiçbir problem yok. Hani alkolden falan bahsetmiyorum bu arada. Yanlış anlamayın. Ee, mide bulantım olmadı. Kan falan kusuyormuş insanlar. Ben öyle bir şey yaşamadım. Bana bir tane zaten çorba verdiler. Tatsız tutsuz. Kötüydü. Sonra pizza yedim. Çorba kötü diye. Ne yapacağım ya? Aç, açtım zaten çok. Kaç saattir açım. Ee, bu arada ben ameliyattan çıkınca Cool Lime istemişim, tamam mı? Bunu hatırlamıyorum. Ama çok mantıklı. Neden Cool Lime istedim? Çünkü şöyle düşündüm. Ben aç karnına su içince benim midem bulanıyor. Ben de ameliyata girmeden önce düşünüyorum ki mey aromalı bir sıvı içersem limonata gibi. Limonata ne olabilir? Cool Lime olabilir. <laughs> Cool Lime gibi bir şey içersem midem bulanmaz diye düşünüyordum. Bunu ameliyattan önce hani düşünüyordum. Şeyde, odada tekken. Uyanınca da demek ki aklıma direkt bu geldi ve bunu söylemiş. Uyandığımda anneme ben Cool Lime istiyorum, abim bana Cool Lime getirsin demişim ısrarla. Abim de Cool Lime getirmiş. Güzeldi ama mantıklıydı. Çünkü ben mesela sabahları su içtiğimde falan benim midem bulanıyor. O yüzden böyle bir şey ürettim. Çözüm üretmiştim kendime. Oldu da midem bulanmadı. Kolay kolay içtim Cool Lime'ımı. Öyle arkadaşlar, aklıma başka bir şey gelmedi. Ee, göz altlarım karardı. Rahatsız olduğum şeylerden bahsedeyim. Göz altımda koyu halkalar oluştu. Normalde benim gözaltı morluğum yoktu ameliyattan önce. Şu an çok anlamazsınız diye düşünüyorum. Hem ışığın altındayım hem suratımda makyaj var. Ee, çok anlamazsınız diye düşünüyorum ama normalde yoktu. Gözaltı halkam oluştu. Ama bunu da bir yıla geçiyormuş. Ee, nefes alamıyorum hala. Bu bir sıkıntım. Bir de burnunun, benim de normalde cildim kuru, bunu videonun başında da söylemiştim. Bunu söyleme amacım şu. Çok yağlandı burnumun ve burun kenarlarım. E, sivilcelerim oluştu burun çevremde. Hatta şuralarda şöyle böyle bir sivilcelenme oldu. Ama bunun da normal olduğunu düşünüyorum. Sonuçta kapalıydı falan yani. İki hafta neredeyse. Burun full kapalıydı. Bir şey ameliyat oldu ayrıca. Bilmiyorum ya. Orada bir gariplik olması bana çok anormal gelmiyor. Ve bir buçuk ay oldu. Düzeleceğini düşünüyorum. Ben kendi cilt bakımıma devam ediyorum. İlk başlarda burnuma dokunmak çok zordu bu arada. Ee, ama şu an bir aydır. Yani hatta ikinci haftadan itibaren üçüncü, hadi üç olsun da. Tamam, zaten ilk iki hafta kapalı, üçüncü hafta zordu. Hadi dördüncü haftada diyelim ama zannetmiyorum.
Sonra burnuma dokunmak çok kolaylaştı. Şu an çok rahat burnuma dokunabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum burnuma. İstediğim gibi dokunabiliyorum. Kaç kere nerelere çarptım bir bilseniz. Neler nerelere yani. Koluma, başkalarının koluna kafalar. Diz attım ya burnuma. Neyse. Bir şey olmuyor. Çok korkmaya gerek yok. Korkmayın çok. Çok da sakınmayın. Sakınan göze çöp batar. Rahatta kalın. İyileşir, güzelleşir. Ben bu kadar yağlanmasını da normal buluyorum. Gözaltı halkalarımı da normal buluyorum. Göz altlarıma hyaluronik asit kafeinli bir hyaluronik asit aldım. Onu kullanıyorum. Cilt bakım videomu çekerim. Ee, onu kullanıyorum. Temizleme jeliyle yüzümü de yıkıyorum zaten. O yüzden her şey kontrol altında, bir sıkıntı yok. İyi gidiyoruz yani. Öyle merak ettiğiniz bir şey olursa cevaplarım. Başka aklıma konuşacak bir şey gelmedi. Bana sorunuz varsa sorunuzu sorabilirsiniz. Öpüyorum sizi çok. Görüşmek üzere.